Evet arkadaşlar, biz devam buraya. Ben bayağı yaptım. Şuraya kadar. Bakın şu tarafları ben yaptım işte. Ama tabii beni çeken olmadı. <laughs> Zor geldi, Ali'ye bıraktım. O devam etsin. Biz bahçeyi e, çapalamaya gideceğiz. Hava kapalı bugün biraz. Çok rüzgar esecekmiş dediler ama bilmiyorum. Bakalım. Kıyam. Oynuyor Kıyam. Arabası kerevit. <laughs> Biz yapmıştık onu. Abisine yapmıştık. Ya bakın ahududum vardı üzerinde, çok güzel. Ama böyle kurumuş gibi bir şey olmuş. Güneş mi yaktı bilmiyorum. Çok istiyorum bunun büyümesini çünkü çok seviyorum ahududu. Evet, bahçemizi göstereyim size. Bakın bahçemiz gayet güzel. Biberlerimiz. Bu aralar çok fena ot çıkmaya başladı. Çok fazla büyümeden onları biraz çapalayacağız. Şöyle bakın. Bu tarafa da biliyorsunuz e, mısır saçmıştık. Bakın kavunlarımız, karpuzlarımız da çıktı. Böyle. Bu tarafa da saçtık biraz. Ee, çok zaten büyüdüğünde mısırları seyrelteceğiz. Kavunlara e, gölge olsun diye. Burada bakın börülcelerimiz. Börülcelerimiz de çıktı. Hadi Emir. <laughs> Çapalayalım şuraya bak, çok fena ot çıkmış. Bakın hele şuna bakın. <laughs> Çapa yapıyor sözde bak. <laughs> Aferin oğluma. Evet oluyor. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Evet bakın arkadaşlar, nohutlarımız da oldu. Azıcık aralarında. <laughs> Nohut topladık. Çok çok seviyorum ya yeşil nohutu ben. Ama çapalayamadık otlarını. <laughs> Bunlar zaten biz dikmedik. Geçen senenin nohutları vardı orada. Dökülenlerden çıktı kendiliğine.
Evet arkadaşlar, bakın burayı bitirdik çok şükür. Kalasları zımparaladık. Süpürdük, duvarları temizledik. Yemeğimizi yedik. Şimdi e, bizim eski kaldığımız ev vardı. Bakın şöminemizi yaktık. <laughs> Burada yemeğimizi yedik. Şimdi şeye gideceğiz. Bizim eski kaldığımız ev vardı. Oradan e, şöminenin altına ateş tuğlası getireceğiz. Biz geldik arkadaşlar. Burası bakın bizim eski durduğumuz evdi. Şöyle. İki odacık vardı. Küçücük bir salon vardı. Nenemle dedemin de burası. Ben küçükken biz de burada kalıyorduk. Ama yıkıldı. Burada böyle bir sıra şey tuğla var. Bunlardan almaya gelmiştik biliyorsunuz. Şeyin altına yapacağız. Şöminenin. Böyle çocukluğum burada geçti sayılır. Küçük Kerem kadarken. Çok fazla da hatırlamıyorum. Sonra taşınmıştık. Şu köy aşağıda da e, köyümüz var. Böyle insan duygulanıyor yine ya. Gelince buralara. Keşke yıkılmasaydı. Bakın arkadaşlar. Şurası bizim tarla. Bakın buranın manzarası da çok güzel aslında. Bakın şuradan. Şu ileride gördüğünüz mavilik burası deniz. Deniz manzaralı. Bakın bu da komşumuzun eviydi arkadaşlar. Yeri bakın ne güzelmiş denize karşı. Taş bina. Ama yıkılıyor. Üzülüyorum ya böyle. Ya ne kadar uğraşmışlardır kim bilir o evi yapmak için. Şimdiki gibi kolay değil biliyorsunuz eskiden ev yapmak. İşte hani kimse olmayınca bakacak yıkılmaya yüz tutuyor evler. Bakın şunun renginin güzelliğine. <laughs> Uçtu. O kadar güzel kokuyor ki böyle biraz yağmur da çiseledi. Böyle otların kokusu. Çok güzel. Bakın şurada da bir komşumuz vardı. Bu köyün yukarısında artık böyle arkadaşlar. Yani tek tük evler. Kerem gel nereye?
Baba.
Üfle Kerem. Azıcık uzak üfle. Şöyle elinle dağıt.
Uçsunlar. <laughs> Kerem'i oyalamaya çalışıyorum çünkü rahat vermiyor babasına iş yapsın. Evet arkadaşlar, biz şimdi şeyden geldik, tuğlaları aldık. Birkaç tane komşum fide e, verdi. Kalmış fazlalık. Onları dikeceğim. Şunlar şey, ince kıl biber tatlı. Şunlar fazlalık kalmış, bana verdi. Böyle iki tane sıram boştu. Onları dikeceğim. Şöyle baskıyla. Yerimiz yaş zaten, hatta fazla yaş. Şöyle açıyorum. Arka tarafı domates de diktim. Bunlar küçük çeri domates. Bunlar kalsın. Bunları dikeyim. Şöyle. Hatta fazla çamur olmuş. Tamam. Evet, hayvanlara da baktık. Bakın. Bunların da yemini verdik. Biraz da ot topladım buradakileri. Susam kızım. Bunları bugün makarna yaptım. <laughs> Değişiklik olsun. Evet. Kilit. Ay, açarken döktüm hepsini. Şu kilidimizi açalım. Evet, nereye nereye nereye? Aa, kaçtı. Al. Yiyin. Çok seviyorlar yeşilliği. Biri firar ediyordu neredeyse. Bakın ispencimize. Durun acık geleyim. Sizi izleyeyim. Ha. Ah. Ah, iyi. Ah. Ah. Ye hadi. <laughs> Bakın brahmalarımıza. Şu paçalı olanlar. Yiyorlar, şuna bakın. Ben tutayım mı? Al. <laughs> Yedi kaçtı. Ah. Hadi korkmayın ya. Al.
Oy, gerçekten yoruldum ya. Ha, hiç dinlenemiyoruz neredeyse buraya gelince. Habire bir koşuşturma, bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Sonra bir şey bitince işler bilmiyorum dinlenebilir miyiz? Ama böyle bunları izleyince rahatlıyorum. Şşt! Çillinin yavrusu. <laughs> Bıldırcınlar nerede? Ha, orada köşede. Bunlar da bunların arasında büyüyüp gitti böyle. Beraber büyüdükleri için zaten yumurtadan beri. O yüzden kavga etmiyorlar. Yoksa böyle farklı cinsleri ayrı bir yerde tutmak zor. Şu an diğer kümesten buraya getirsem kıyamet kopar. Hadi iyi akşamlar. Afiyet olsun size. Evet, şu çok sağlam. <laughs> Kilitimizi de kapatalım. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yedin mi makarnanı? Aferin sana. Aferin sana. Tamam dur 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 dur. Rosie, Rosie'yi bağlıyoruz. Biraz önce saldım gezsin diye. Ha, çok fena yaramazlık yapıyor bu artık. Ne var ne yok götürüyor. Bak makarnanı ye- yememişsin. İşte tok karnı. İşte siz ne yapıyorsunuz? He? Deli horoz. Çok fena <laughs> saldırıyor bana bak. <laughs> Arkadaşlar bunların yumurtaları azaldı. Kabukları var. Bir şeyler yiyor ama bunların yumurtalarını çözemedik. Ne yiyor? Fareler yiyebilir mi bilmiyorum. Başka da buraya sansar giremez zaten. Çünkü iki tane horoz var. Çok fena saldırıyorlar. Bakın bak. Bak. Aa. <laughs> Yakışıklı. Güneş batmak üzere. Ali şömineyi yaktı. Yoruldum artık ya, dinlenelim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Biz uyandık, kahvaltımızı ettik. Akşam <laughs> devamını çekemedim. Kerem çünkü telefonu hemen elimden aldı. Şşt, siz ne arıyorsunuz burada? Şşt, çık. Çık. Buradaki tavuklar yumurta yok oluyor demiştim biliyorsunuz. Onu biraz önce çözdüm arkadaşlar. Tavuklar yumurtaların ne olduğunu. Kendileri yiyorlar. Bakın. Şurada bir tane var. Hepsi toplaşmış. Dedim ne oluyor? Yumurtayı yiyorlarmış.
Ne yapacağız bunları bilmiyorum ben ya. Böyle alıştılarsa artık yumurta bırakmazlar bize. Bilmiyorum ne olacak. Niye böyle yapıyorlar anlamadım ben ya. Siz niye aç mısınız sanki? Bir sürü yem veriyoruz. Niye illa sorun çıkartıyorsunuz siz? Ay ay. <laughs> Yumurta oluyor diye seviniyorduk. Şimdi de kendi yumurtalarını yiyorlar. Ne yapacağız onları bilmiyorum. Satacağız mı? Çünkü şey olmaz ya. Alıştılarsa tekrar gelir yani devamı. Yiyorlar yumurtaları. Ali şeye devam. Ee, bir iki fayans vardı bizim evde kalan. Onları mutfağa şey yapıyorum. Bunlar da bir şeyler yapıyor burada. Bakın şöyle. Şunların altına buraya koyalım. Koyuyor şey e, yapacak. Çünkü şey buraya e, tabak çanak bir şey koyduğun zaman altı şey oluyor. Beyaz. Boyuyor. O yüzden fayans döşüyor buraya. Birkaç fayans vardı evde bizim kalan. Buraya yapacak. Evet arkadaşlar, koyunlara, tavuklara, köpeklere şey yaptık. İlaç. Çünkü bu zamanlarda kene yapışıyor. Biraz böyle şey yapıyoruz. Özellikle kulak altlarında. Orası orada kemik yiyor. Onun kulaklarının içlerinde var bayağı. Koparmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Koyunların e, kulak içlerinde de var. Bakın bu arada. Çileğim olmuş bir tanesi. Yiyorum. Şöyle kümesin her tarafına atıyoruz. Yerlere, duvarlara. Ki varsa bir şey yok gibi ama olsun. Biz önlemimizi alalım. Şu an daha yem vermedik. Sonra vereceğiz. Yemlerine gelmesin. Gerçi çok e, güçlü bir zehir değil. Sadece küçük haşereler için. Bekle annem. Kerem kümese girmek istiyor ama. Bekle baba atsın sonra gireceksin, tamam mı?
Evet bakın köpeklere makarna da yapıyoruz. <laughs> Her zaman aynı yemesin hayvanlar. Makarna kabartıyoruz burada. Veriyoruz. Şu an kemik yiyorlar. Birazdan giderken de makarna vereceğim. Evet biz çapaya devam arkadaşlar. Bakın bayağı otlanmış. Ben de kavunları çapalıyorum. Şöyle bir sürü ot çıkıyor ve seyreltiyorum. Fazladan ekiyoruz. Çıkmazsa diye tohumlar. Sonra böyle aralarından sıkı olan kısımlarından çıkarıyoruz. Şöyle dörde düşüreceğim. Hı, dört tane iyi. İdeal. Sonra belki bir daha e, şey yapabiliriz. Bir daha düşürebiliriz. Çünkü böcekleri yiyor, kuruyor. Daha biraz daha vakti var. Şu anlık dört tane iyi. Daha sonra tekrar ikiye falan. Hava sıcak. <laughs> Bakın börülcelerimiz de çıkmış. Domateslerimiz de güzel. Bakın çiçek var. Bakın arkadaşlar biz <laughs> kedimizi de getirdik. Bunun adı Zühtü. <laughs> Koyunlara bakıyor şimdi. Zühtü. Gel. Gel. Bunu Emir çok küçük yavruyken buldu.
Anne.
Çok zayıftı.
Anne. Anne.
Efendim anne.
Hı.
Ha evet baba orada kenardaki otları biçiyor. Gel Zühtü. O kadar zayıftı ki böyle. Çektim mi hiç hatırlamıyorum. Rosie ile oynuyordu evde biz. O da küçükken. Şimdi büyüdü. Onu da getirdik buraya. Alışsın buraya diye. Böyle dolanıyor etrafta. Şimdi akşamüstü oldu. Hava biraz daha serinledi. Şu telin bu tarafındaki otlar vardı. Onları Ali biçip koyunlara atıyor. Bu kenara yanaşmıyorlar bakın. <laughs> Çünkü elektrikli tel var. Şimdi otluyorlar böyle serinde.
Evet bakın bizimkiler nasıl çalışıyor. <laughs> Ben arabayı temizliyordum. Onlar bu alt tarafa e, boruları çekiyorlar. Bir sulayalım dedik, belki tekrar hani yeşillenir. Çünkü bayağı yediler. <laughs> Zühtü'ye bakın. Zühtü de oralarda bak. Peşlerinden gidiyor. Kerem'e bakın hele, Kerem'e bakın. Bak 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 nasıl taşıyor oğlum bak. Öğreniyorlar ya. Hadi komşumuzun oğlu şu yan taraf aşağıdaki kirazlar oluyor herhalde, onlar da kiraz toplamaya geldiler. Komşumuzun oğlu yani. <laughs> Zühtü! <laughs> Ben arkadaşlar şey süpürgem burada benim. O yüzden ben ara serinlemişken arabayı temizleyeyim dedim. Bu benim araba temizleme süpürgem. <laughs> Evet, fıskiyeleri açtık. Kerem'in en sevdiği. Oturup izliyor böyle. <laughs> Çok seviyor. Bu alt tarafı sulayalım. Biraz daha yeşillensin. Bu taraf bakın yeşillendi. Otluyorlar.
Atabilir miyim? Teşekkür ederim. Ciao. Okey.
Nasıl yapıyorlar Kerem? Nasıl yapıyorlar sular?
Ee, takıldı.
<laughs> Tissiz.
Sen otur.
Evet. Tam iyi derken şu en alttaki bakın fıskiye takıldı. Dönmüyor. Şimdi kapatıp tekrar onu düzeltip açacağız. Evet, kapattık. Bir daha düzeldi mi? Düzeldi.
Anne.
Evet. Bazen yanına gitmek istiyor. Bazen aç kapı yapıyoruz.
Anne.
Suyu düzeliyor.
Anne. Anne.
Efendim annem?
Anne.
Tiş şiş yapıyor. <laughs> Evet.
Baba.
Evet.
Şu an en güzel zaman böyle. Akşamüstü. Serin. Fıskıyı açıyorsun. Koyunlar otluyor. Oturup izlemesi. Çok güzel. Düştü, düştü. Çok oldu. Keyif yapıyor şimdi. <laughs> Azıcık çiğdem çiğdem, çiğdem vardı içeride. <laughs> Gel, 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 gel. Oo. Akıllı, akıllı oluşum benim.
Biz değil miyiz?
Bu da arabayla geldi bizle birlikte. Hayır Zühtü, sen çiğdem yiyemezsin.
Ver ver hani
Arkadaşlar bakın asmama çok güzel. Yaprakları tazecik, biraz yaprak toplayacağım. Taze yapraklı sarma çok güzel oluyor. Şöyle uçlarında. Bu da seyreltecek, yaprakları aralanacak biraz, çok fazla çünkü.
Bakın çok güzeller. Bu da böyle. <laughs> Omzuma çıkmaya bayılıyor. <laughs> Ama ben çapa yapıyorum Zühtü. Bak ya. <laughs> Zühtü işim var Zühtü. Çapa yapıyorum Zühtü. Sonra kapat.
Kardeş grupta çapalayan.
<laughs> Zühtü.
Nereye koyacağım bunu?
Kenara dikeceğim ya.
Ne, kim sulayacak bunu?
Evet arkadaşlar, benim çok önceki e, videolarda, hatta geçen sene miydi dikmiştim hatırlarsanız, süs kabaklarım vardı. Onun tohumlarından aldım böyle. Şimdi bu sene yine şöyle telin kenarına birkaç tane dikmek istiyorum. Şöyle açtık. İlk önce su döküyoruz. Yemeklik çok şey olmuyor ama ben süsünü seviyorum. Bir de bazıları kuruyor. Öyle kalıyor. Onlar da güzel. Bir tane var öyle. Şimdi suyunu çeksin, tohumlarını açacağız. Üstüne toprağını gömeceğiz. Kerem. Tamam, Kerem de kazdı. <laughs> Duramıyor. Zühtü de susamış, su içiyor. Ben gösterdim ona su kovada ama içmemişti. Şimdi buradan döktüğümüz <laughs> yalaktan su içiyor. Tamam mı? Hadi gömeceğim tohumları. Evet, şöyle biraz ince topraklardan atalım. Nereye gidiyorsun? Bu ilk su atıyoruz içine, çimlenmesi kolay olsun.
Çekmedi, çamur oldu.
Çeker şimdi biraz o.
Çekmesi lazım.
Üstüne bir de birazcık daha kapatırız. Evet, güneş battı arkadaşlar. Birazdan gideceğiz. Sivrisinekler çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar bugünlük. Eve dönüyoruz artık. Akşam oldu zaten. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı çok değerli bizim için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.